Hey selam gecenin sessiz sakin avcıları, selam kardeşlerim. Rastgele. Çöpçü abimiz de geliyor, arabayı çalıştırmış. Şöyle denize doğru çekim yapıyoruz. Evet, göremiyoruz ama teknenin sesi geliyor pıtır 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 diye. Yine gırgırı seriyor. Gecenin bu saatinde niye? Diyorlar balık yok. Tabii ki olmaz. Bak bu saatte adam gırgır sermiş. Olur mu ya? Hey kardeşim, gecenin bu saatinde gırgır sermiş. Olur mu? Sen balıkçısın. Tamam mı?
Telefon mu o ya?
Tamam. El salla. El salla. Eyvallah şoför abim, el salla. Bay bay. Tamam abi. Selam sallık cümleten herkese. Tamam abi. Tamam. Aspiri yaparım.
Tamam o işte Behçet abi o.
Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, gecenin bu saatinde bu işlemler.
O karılar niye kaçırdı?
Tamam abi.
Ciddi misin?
Evet arkadaşlar, gecenin bu saatinde balık yok diyenlere yaklaşık elli metre ileride, yüz metre ileride tekne gırgır seriyor. Gecenin bu saati. Körfez'in girilmez saati. Tamam mami.
Var mami.
Eyvah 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 eyvah. Yine geldi. Tamam mami. Çek onu, çek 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 çek. Maşallah. Balık yok. Niye yok? Gırgır var.